Kayıt. M R E ben, Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Heykel Bölümü mezunuyum. Kendimce eskiz defterimde kurcaladığım, içime sinen bir ağız modeli buldum. Sonra başka tasarımlarla birleştirdim. Bir takım uygulamalardan sonra bana kalan küçücük aralıkta markerla duvarlara bir şeyler yapmaya başladım. Sokak sanatçısından ziyade sokakta da aktif olmaya çalışıyorum demeyi tercih ediyorum. Çocukluğumuzdan beri karikatürler, çizgi filmler, ne bileyim Nickelodeon çizgi filmleriyle büyüdük. Kaka'nın yeri var yani hayatımızda ve böyle formlarıma da yakın. Çizdiğim bir kaka çizimi vardı. Onu heykel yapmak istiyordum açıkçası. Bunu da One Wall kapsamında yapmış oldum. Ben dijitalde masterpiece'leri, işte ustaların eserlerini falan böyle kendi stilimde kopyalamayı seviyorum. Elle falan aslında eskiz yapıyorum falan ama dijitalin daha kolay, bir sürü renk at, deneme, olmazsa yok et sistemlerinde dijitalde kullanmaya başladım. Sonra hoşuma da gitti aslında bu böyle albüm kapaklarında tekrar yorumlama, işte çizgi roman kapaklarını tekrar yorumlama ya da öyle eserleri falan. Daha sonra dijitalle biraz iletişim kesildi açıkçası. İlk serigrafimi de biraz o yaptığım işlere selam versin diye Pushkin Müzesi'nde gördüğüm Strozzi'nin e, Vanitas Old Coquette'i uyarlamak istedim. İlk serigrafim olduğu için de çok mutluyum açıkçası. Big Baboli'de çalıştık. Big Baboli'de çalışmak da benim için çok büyük bir eksikti çalışmamış olmak. Onu da tamamladım. Bu aslında e, Shitshow benim için böyle kafamda kurduğum ama yapmadığım bir sürü eksik boşlukları tamamladı bir süreçte. İyi bir e, one wall olduğunu düşünüyorum.